Evet. <clears throat> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Ve salatu ve selamu ala eşrefil enbiyai vel murselin Muhammed Mustafa ve ehli beytihi tahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Selamun aleyküm değerli arkadaşlar, değerli canlar. Allah-u Teala sizleri var eylesin inşallah. Allah sıhhatli etsin. Rabbim siz değerli kardeşlerimizi cennette Hazreti Peygamber ve Ehl-i Beyti ile bir araya getirsin inşallah. Değerli müminler, Hazreti Ali Aleyhisselam Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle bir hadis rivayet etmiştir. Sizin en üstününüz Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir. Bunu neden söylemiştir? Kısaca ben arkadaşlar gelene kadar özetlemek istiyorum. Burada bir teşviktir. Teşviğin en büyük anlamı da Kur'an'ı öğrenmek ve onu okutmak, okumak. Kendisi öğrendikten sonra, manalarını anladıktan sonra bir başkasına anlatmaktır, öğretmektir. Yani sadece Arapçasını değil, onu kendi dilimizde de okuyacağız, anlayacağız. İlk başta kendimiz idrak edeceğiz. Ondan sonra evin içindekilere ve sonra evin dışındakilere bunu öğreteceğiz, aktaracağız. Elbette ki Kur'an-ı Kerim Arapça inmiştir ve en faziletlisi de Arapça okumaktır. Ama anlamak için de kendi dilimiz hangi dilse, Türkçe, İngilizce, Kürtçe, Azerice, Fransızca hangi dilse o dilde okuyup Allah'ın emirlerini anlayacağız ve öyle hayatımıza yansıtacağız. Kur'an-ı Kerim insanoğlunun hayatta yaşadığı bir anayasasıdır yani. Bir kanun ve anayasadır. Doğumundan ta ölümüne kadar artı ölümünden sonra ki hayatı nasıl olacak onu da Allah-u Teala anlatmıştır ki bir sonraki hayat bir önceki yani dünya hayatıyla bağdaşıyor. Dünyada yaşantısının götürmüş olduğu hayır ve hasenetleri veyahut da günahları orada pekiştirecek, karşılaştırılacak ve insanlar orada yerine kadar, ameline kadar, ameline göre orada yer verilecektir ki buna göre Kur'an-ı Kerim'i öğrenelim ve Türkçesini, İngilizcesini, Kürtçesini, her dilimiz neyse ona göre meallerini okuyup hayatımıza yansıtalım inşallah. Evet.
Fatiha suresinin 1, 2, 3 ayetini, 4 ayetini dün çalışmıştık, öğrenmiştik. Nasıl öğrenmiştik? Şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. <coughs> İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'ine kadar görmüştük. Ben bugün diğer ayetimizi yazdım. Fatiha suresinin diğer ayetini. İhdinas sıratal mustakim. İşaretlerini yazmadım. İşaretlerini beraber koyacağız. Beraber çalışacağız. Ve okunuşu nasıldır? Onun üzerinde biraz açılım yapacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. İhdinaz, ihdinaz. Bakın arkadaşlar, ihdinaz. Hemzemizi koyduk ve kesremizi koyduk. İ oldu. İh, ih. Evet. <coughs> İnce hemzin üstünde neyimiz var? Cezmimiz var. Sükun. İh. Duruyoruz. İh, di, ih, di. Ne koyuyoruz? Kesre koyuyoruz. Esre, kesre, esre. Kesre Arapçası, esre Türkçesidir. İhdi, nas, ihdine, ihdine. Ne koyuyoruz? Fethe koyuyoruz. İhdine. Burada nunun arkadaşlar ne vardı? Nun. Bir uzatma harfi vardı. Elif. Nunu bir uzatma elif olarak uzatıyoruz. Ne diyoruz? İhdine, ihdinaz. Evet, şedde koyuyoruz. Burada elifle lam, dikkat edin. Elifin üstünde ne demiştik? Küçük sat olursa onu okumayacağız ve onun yanında lam eğer işaretliyse lam harfini okuyacağız. İşaretli değilse okumayacağız. <coughs> Ne yapacağız burada? Bakın arkadaşlar, elifi okumuyoruz. Lamın da altında üstünde herhangi bir hareke yoktur. İşaret yoktur. Olmadığı için okumuyoruz ve nunu getiriyoruz. İhdinas, nunu satın üzerine, bu sattır arkadaşlar. Sat. Sadı. Sat hangi harflerdendi? Kalın harflerimizdendi değil mi sat? Satı ne yapıyoruz? Kalın okuyacağız. İhdinas sı. Sı. Bu sefer ne yapıyoruz? S. S değil. İhdinas sı. Sı. İhdinas sı. Ra. Sıra tal. Sıra tal.
Evet, ramıza fethe koyuyoruz. Sıra, tal. Burada bakın bu ta ne harflerindendi? Kalın harflerdendi. Fethe geldi, a çıkaracağız. S, S. Kalın olduğu için S'yi biraz boğuk çıkarıyoruz. S. İh, di, nas. Elif lamı okumuyoruz. Nundan sata geliyoruz. İhdinas, sıra, sıra. Bakın re. Sıra, tallı. Bakın lama ne yapıyoruz? Geliyoruz. Cezim koyduk. Lamı bu defa okuyoruz. İhdinas sıra, tal, tal, mus, mus. Zamme koyuyoruz değil mi? Ötre. Mus, sine. Cezim koyuyoruz. T var. Mus, te, mus, te. Ne koyuyoruz? E çıkaracak fethe. Muste. Bu ne harfiydi? Gaf'tı değil mi arkadaşlar? Gaf. Bu T harfidir. Şu da uzatma y'mizdir. Uzatma y burada. Bu da mimdir. Mus, mus, te, ki. Bakın mustakim, mustakime. Evet. Tekrar okuyalım. İh, ince he'dir bu. Bildiğimiz ince he'dir. İh, di, nas, sıra, tal. Sıra, tal. Bakın t'yi dolgun okuyoruz. Tal, mus. Mimin zammesi var, ötresi, sinin neyi var? Cezmi var. Mus, T, T'nin fethesi, muste, gafın esresi var. Mustakime, mimin de fethesi var. Allah sizden de razı olsun. Aleyküm selam. Selamlarınızı alıyorum. Görüyorum ben sizi buradan inşallah. Katılımlarınız için teşekkür ederim. Bugün İstanbul'da, ben İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'da dışarı çıkmaya sağa kalktı. Ben de erkenden kalktım. Bir şirkete gittim. İki yere uğradım. Gözlemlediğim budur. İstanbul'da yağmurlu bir hava vardır. İnsanlar artık dışarıya çıkmışlar. Mağazaların bir kısmı açılmış. Giyim mağazaları da açılmış. Tabii marketler açıldı. Daha AVM'ler açılmadı. Kafeler, sinemalar şu anda kapalıdır. Yalnız trafik bayağı bir yoğunlaştı. Eve gelene kadar bayağı bir zahmet çekti trafik ortamında. Ama tabii insanlar azdır. Sosyal mesafeye uyuyorlar. Maskeler takılıyor. Mağazalara girdiğin zaman dışarıda bekliyorsun. Teker teker içeriye alıyorlar. Bu da güzel bir şeydir. İnsanlar kendilerini koruyorlar.
İçeride çalışanlar, çalışan elemanlar maske takmışlar, eldiven takmışlar. İki adım, üç adım da bir yere işaret koymuşlar. Gelen müşteriler o işaretler üzerinde duruyorlar. Mesafeyi koruyorlar. Efendim kredide para ödeme yerinde elemanlar camlı maske takmışlar, eldiven takmışlar. Yani şöyle diyeyim, gerçekten dünya bir olay yaşıyor. Bu olay tarihe yansıyacaktır. Gelecek nesil nasıl biz 14. 15. 16. Yüzyıllarda yaşanan bir hastalık olmuştur ki dünyanın çoğu ölmüştü. Yani milyonlarca insan ölmüştü. Şu anda biz okuduğumuz zaman hayret ediyoruz. Tabii bu koronavirüs olayını da şimdi değil tabii. Gelecek nesiller okuduğu zaman vay be diyecekler. Böyle bir olay da mı yaşanmıştı? Bütün insanlar eldivenli, maskeli ve 2 metre uzakta. Herkes birbirinden korkar vaziyette yaşamışlardır. Aynı evde yaşayanlar birbirlerine yaklaşmamışlar, sarılmamışlar. Anne baba çocuklarını öpememişlerdir. Böyle tarihe yansıyacaktır. Ama tabi bizler de dikkat edelim. Bu virüsün kalkana kadar. Şunu hiçbir zaman unutmayalım. Şu anda Allah-u Teala bize öyle bir sınav verdi ki ve insanlar kullarını elekte eliyor. Bakalım kim bu imtihanı geçecek, kim geçmeyecek. Tabi bunun arasında masum insanlar da can veriyor. Allah rahmet etsin. Bunlar tabi hem bize hem de gelecek nesile bir derstir. İnşallah bu dersi almış oluruz. Evet. Tekrar dönelim. İhdinas. Bakın elifin altında bir hemze var. Hemze. Ne demiştik? Bu hemze elifin üstüne de gelebilir, altına da gelebilir. E sesi çıkarıyor. Hemzenin altında i sesi çıkaracak fethe, kesre var. İ, he'nin neyi var? Cezmi var. Dur. De'nin yine kesresi var. İ. İhdi, ihdi. Nun'un fethesi ve yardımcı neyi var? Arkadaşlar yardımcı elifi var. Med harfi uzatıyoruz. İhdinas. Elif lamı okumuyoruz. İşaretler yoktur. Sat. Sat harfimiz şems harflerinden, yani şeddenin geldiği yer harf şems harfidir. Unutmayalım. İhdinas si. Bakın satı biraz kalın okuyoruz. İhdinas sıre. Sıre. Re'nin yardımcı uzatması var. Sıra tal. Tal. Geliyoruz hemen lama. Elif okumuyoruz. Sıratel mus. Mimin zammesi var. Ötresi. Sinin cezmi var.
Duruyoruz burada. Mus, tenin neyi var? Fethesi, muste, gafın kesresi, mustaki ve artı neyi var? Uzatması. Mustakime, mustakime, ihdinas sıratal mustakime. Ayetin sonu olduğu için ne yapıyoruz? Fetheyi okumuyoruz. Mustakim diyoruz. Diğer ayetimize geçelim. Bugün Fatiha suresini bitirelim. Yarın selavat konusunu çalışacağız. Ondan sonra İhlas. Çünkü selavat konusunda da okuduğumuz zaman yanlış okuyoruz. Onun da üzerinde duracağız inşallah. Sonra İhlas suresine geçeceğiz. İhdinas sıratal müstakim. Evet. Evet, diğer ayetimize geçiyoruz. 6. ayetimize. Sıratal, sırata, sat, sıra. Evet. Şimdi burada arkadaşlar sat, ra, elif ve ta. S, ra, ta. Ne yapıyoruz? Kesre koyuyoruz. Sıra, ta. Gördük mü? Bu elif ra'nın uzatma yardımcısıdır, meddidir. S, ra, ta. Ellezi. Bakın burada satımız var. El, le. Bakın elle. Burada hangi harfimizdi? Peltek harf. Ellezine. Ellezine. Bakın i koyuyoruz. Uzatıyoruz z'yi. Z, ne. Evet. İşaretlerimizi koyalım. Sıra, tel, sıra, bak s, r, uzatıyoruz. Sıra, tel, tel. Bakın lama geliyoruz. Cezim koyuyoruz. Sıra, tel, lezine. Pardon, çok özür dilerim. Sıra, tellezine. Burada iki tane lemiz var. İki le. Sıra, tel, Lazine. Biri sükundur, biri fete. Ne koyuyoruz? Şedde. Sıra, tel, le, zi, ne. Bakın burada peltekzemizin neyi var? Bir uzatma yemiz var. Okuyalım. S, R, tel, le, zi, ne. Sıratellazine. Şimdi burada sırat okuduğumuz zaman bak, sinle okumayalım arkadaşlar. Sirat değil. Bak, ihdinas sirat değil. Sıratellazine değil. Sırat. Kalın okuyoruz. Sırat. Sıra, sıra, tel, lazine. En'amte. Evet. En'amte. En, em, te. Noktamızı koyuyoruz. Evet. En. Arkadaşlar en. Numuzu koyduk. En, em, te. Şimdi bunu nasıl yazacağız? Yine hemzemizi koyuyoruz. Fethemizi ne oldu? En. En. Nuna ne geliyor? Cezim geliyor. En. Em. Em. Bu eyndir. Ne demiştik? Eynin üstüne veya altına gelen harekenin ismini okuyoruz. En, em. Bu mimdir. Mim. En, em. Em. Mimin üzerine ne koyuyoruz? Cezim koyuyoruz. En, em, te. En, em, te. Bakın şu T ile şu T'yi karıştırmayalım. Bu T bakın sıratal, sıratal, T, tal, T. Yani ta ile T'yi lütfen doğru okuyalım. Yoksa ayetimizin manası değişir. Tekrar okuyorum. S, bakın S, R, tel, lazine, en, em, te, en, em, te. E'ni ne yapıyoruz? Biraz daha kalın okuyoruz. Kısarak en'amte.
En'amte sonra ne geliyordu? Aleyhim, aleyhim, eyn, lam, mim, aley, aley, mimi alttan yazayım, siz karıştırmayasınız. Niye aleyhim dedi? Aley, aleyhim. Evet. Aleyhim. Bu eyn'di değil mi arkadaşlar? Bu da y'dir. Bu da h'dir. Bakın h. Aleyhim, aleyhim. E'nin üstüne ne koyuyoruz? Fethe koyuyoruz. A, L, L, fethe, aleyyi, aleyyi. Y'nin üzerine ne koyuyoruz arkadaşlar? Y'nin üzerine cezim koyuyoruz. Aleyhimmi, himmi. Bakın him, aleyhim. Mime ne koyuyoruz? Cezim. Evet. Aleyhim, aleyhim, aleyhim değil. Al, bakın aleyhim. Eyn hangi harflerdendir arkadaşlar? Eyn aslında ince harflerdendir. Yalnız boğazımızı kısıyoruz. Aleyhim. Ne a ne e. Aleyhim, aleyhim. Okuyalım baştan. Sıratallezine, ya'yı unutmayın. En'amte, en'amte aleyhim, aleyhim. Gayril, gayrı, gayrı, gayrı. Eğindi bu değil mi? Eğindi. Nokta koyduğumuz zaman gayn oluyor. Nokta. Gayn oluyor. Gayri, gayri, r, y, gayri. Bakın gayri. Aleyhim gayri, gayri. El mağzubi, el mag, Şimdi arkadaşlar burada şunu hiçbir zaman unutmayın. Ben burada satın zadı var. Bak megzu, megzubi. Şöyle şunu da yazayım ben. Gayril, gayril, gayril. Burada yine okunma işaretimiz var. Gayril ma'a, gayril ma. Ha, noktamızı koymamışız. Gayril, gayril ma'g, ma'g. Bakın mag, zu, zu, bi. Şimdi burada zatın, bak bu zattır. Zatı ne dedik? Kalın harftir. Kalın çıkaracağız. Alt ve üst dişlerimizi kapatıyoruz. Çenemizi kapatıyoruz. Dilimin sağ tarafını azılı dişlerimize sağ tarafının yanını, yani azılı dişlerimize dokunup z diyoruz. Za, za. Bunu okuduğumuz zaman aleyhim gayril, gayril, mag. Bunu bak şu z'yi okumuyoruz. Şu z'yi okumuyoruz. Şu z'yi okumuyoruz. Bakın bu nedir? Za. Peltek z, ince z. Ama bu za, za. Gayril mag, mag, zu. Burada neyi var? Vav'ı var. Uzatma. Zu, bi. Gayril mağzubi. Evet. Gayril mağzubi aleyhim. Aleyhim. Eyn, lam, ye ve he. Evet. Aleyhim, eyn, aley, lam, lam işaret koyuyoruz. Le, aley noktamızı koyduk. Aley, sükun, aleyhim. Gördünüz mü arkadaşlar? Aleyhim, aleyhim. Burada mimin de sükünü var. Aleyhim velezzalin. Velezzalini ben şuraya da yazayım. Tekrar şey yapacağım. Tahtaya silip onun üzerinde de çalışacağız. Vele ve bakın ve lam elif. Ve le ve le bakın lam eliftir. Ve le ve le Bu zattır. Zat aynı şununla aynıdır. Velat la uzatması var. Lam, lamın uzatması var. Ve velad zallin. Şimdi velad, velad bakın okunmuyor. Bu ikisi okunmayacaktır. Elifle lam okunmuyor. Okunmama işareti vardır burada.